Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir. Sizin keyifleriniz yerinde olursa biz de daha güzel, daha olumlu karşılıklar ve enerjiler alıyoruz. Ona göre yorumlar yapıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yine bu arada Güneş Fal ve Tarot olarak burada gördüğünüz ya da videonun altında gördüğünüz numaradan WhatsApp üzerinden özel bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Çünkü burada kolektife bir bakım yaptığımız için çoğu şeyi bireysel olarak söyleyemiyoruz sevgili arkadaşlar. Yine Instagram ve TikTok'tan da aynı Güneş Fal ve Tarot olarak takip edersiniz. Kanalıma dahil olan herkes niyetime dahildir. Beğeni atıp yorum yapmayı da unutmayın sevgili arkadaşlarım. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Akrep Burcu'm 11-13 Ocak'ta seni neler bekliyormuş? Hadi bakalım bir niyetlerimizi alalım. Ben niyetimi alıyorum. <clears throat> Ben güzel olanları aldım, kabul ettim. Sizler de güzel olanı, iyi olanı, olumlu olanı alıp kabul edin. Olmayanı evrene gönderelim. Sevgili akrepler. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun. Oo, çok güzel. Sevgili akrep, uzun zamandır sana böyle olumlu bir fal, bir açılım yapmamıştım. Bakın şurada kalbiniz. Kalbinizin yanında yunus balığınız. Onun yanında anahtarınız. Onun yanında küçük küçük gelen gülleriniz. Şurada sizi düşünen, size büyük bir bereketle, şansla gelecek olan bir aday görüyorum. Bekar adayım varsa, bekar adayım da yoksa onu da ilişkisi tarafından mutlu edecek müjdeler verebilirim. Çünkü burada o kadar belli etmiş kendini. Kalbiniz var. Kalbiniz onun için çarpıyor. Onunki de sizin için çarpıyor belli ki. Şurada da size büyük bir hediye ile, uzun zamandır beklediğiniz bir hediye ile gelecek. Bu bir teklif de olabilir. Bir balık var. Bu balık da zaten gelecek olan maddi hediye, maddi beklentisi olan birisi varsa evet, o maddi beklentiyle gelecek. Onun yanı sıra bir de tohumlanmış, yeni açacak olan tomurcuğumuz var. Bu da yeni bir ilişkiye yeni bir adım ve güzel geliyor. Gelen size güzel geliyor.
Bakın şurada da bir tane filiniz var. Filin üstünde de kuş var. Size bu müjdeleri yapacak. O müjdeleri yapmadan öncesinde de size bir güvercin tarafından da bu haber gelecek. Siz de hazırlıklı olun. Ben de buradan müjdesini vermiş olayım sevgili arkadaşım. Aslında uzun zamandır mücadelesini veren sevgili akrep. Senin için de ayrı söylüyorum, kolektife söylüyorum. Uzun zamandır elde edemediğin, uzun zamandır mücadele ettiğin ya da kaybedip tekrardan kazanmak için, yani bir mal kaybı yaşayan, bir mülkiyet kaybı yaşayan akrebim varsa, şurada yılan tarafından, yani başkası tarafından hakkınıza girilmiş, o hak içinde çok fazla uğraşmışsınız, çok fazla emek vermişsiniz ve çok fazla canınız sıkılmış ve hatta bunu dediğim gibi başka yollarla da almaya çalışıp bir türlü alamayan sevgili arkadaşım, o mal sana gelecek. Çünkü onun üstünde kocaman bir tane güvercinim var. <clears throat> O haber sana gelirse bana da haber verirsin inşallah. Çünkü ben burada öyle görüyorum. Umarım inşallah kaybettiğinizden daha fazlasını alırsınız. Çünkü tamam, paranın satın alamadığı tek şey sevgi ama para olmayınca da sevginin de çok bir kıymeti olmuyor. Evet sevgili akrep, bir yere gideceksin, bir yere ya tatile ya uzak yerden bir iş aldın ya da ülke dışı da olabilir. Ama arkanda yalnız gitmeyeceksin. Arkanda seninle gelmek isteyen biri var. Sen erkeksin, o da arkandan da seni çeken bayan. Onun da üstünde kalbim var. Aslında çok güzel bir iş teklifi gelmiş ama aklınla kalbin arasında kalmışsın. Kalbin daha baskın geliyor. Sevdiğin kişi daha baskın geliyor. Çünkü o da seni bırakmak istemiyor. Ama başka yerden de sana uzatan, bak sen erkeksin, arkanda götürmek istediğin bayan aklındaki, ama sana bu iş teklifiyle gelen de yine bir bayan, ama onun da sana karşı duyguları boş değil. O yüzden sen iki arada bir derede kalmışsın. Bakın şurada da bunun tartışmasını ayman açık görüyorum. Aklınızla kalbiniz arasında kalmışsınız.
Evet sevgili akrebim, güneş sana doğuyor. Bakın şurada güneşiniz var. Güneşiniz ayman açık, onun üstünde de kalbiniz var. Kalbin de karşısında küçük bir kalp var. Bir dua etmişsiniz, bir dilekte bulunmuşsunuz. Aslında hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz kişiden o haber, o teklif de sana gelecek. İçinde A da olabilir, içinde R de olabilir, K harfi de olabilir. Bu isimdeki kişilerden teklif alabilecek olan akreplerim. Hane içinde bir kaos yok. Hane içinde bir daralma yok. Hanenin yarısında var. Şurada bir de anahtar görüyorum. Anahtar da S ya da C harfinde olan kişiler tarafından alacağınız bir müjdeli haber ya da bir mülkiyet diyebilirim. Ama bu ara gerçekten de sevgili akrep o kadar bereketlisin ki eğer dediğim gibi bir beklentin, bir alacağın, bir verecek davan varsa ya da tazminat davası olur ya da kendi yatırımınla aldığın ya da eğer kredi işin varsa kredin onaylanacak. Beklediğin yerden beklediğin balıkların, beklediğin mülkiyetin artık önü açık. Sadece senin mücadelene bakıyor. <coughs> Evet. Burada bir de şunu söyleyeyim gördüğüm kadarıyla. Bunu akrep erkeği için söylüyorum sevgili arkadaşım. Etrafında bir tane bayan var. Sürekli etrafında dönüyor. Ama senin buna gönlün yok. Sen de bunun farkındasın. Senin amacın ondan faydalanmak ya da onunla bir birliktelik yaşamak değil. Sadece iş hayatı için etrafında bulunduğunu düşünen birisi. Ama bu yakın zamanda senin normal ilişki yani yaşadığın, sevdiğin insana da zarar verebilir. Burada ben onu görüyorum. Çünkü senin etrafında ama senin yanında başka birisi var. Ama bunun gönlü sende yani biraz da hırs yapmış olabilir mi? Hırs yapmış çünkü sana elini uzatıyor. Sürekli senin yönün öbür tarafa dönük. Ya da o durumu yaşayan ilişkisinde eşinin karşısında birisi olan varsa onu da gösteriyor olabilir. Yani aile içine zarar verecek bir bayan görüyorum.
Biraz psikolojik olarak böyle bir kafa yorgunluğun, bir dalgalanma gitgellerim var. Onun dışında da ben hiçbir problem görmüyorum. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Dileğin dileğim olsun. Ben aldım, kabul ettim. Senin adına hadi bakalım. Umarım en kısa zamanda, bak iki dilek tuttun, iki dileğinden bir tanesi hemen düştü. Bir tanesinin de daha zamanı var. Bakın şurada da aile içinde gördünüz mü? O karanlığı, üçüncü kişinin size zarar verebileceğini, aslında faydası olmak için geldiğini söylediğini ama sizin ilişkinize zarar vereceğini söyleyebilirim. Çünkü onun üstünde şurada da kalbiniz var. Normalde hane içi bereketli, hane içinde bereketli çıktı. Bakın şurada iki kişilik birbirine sarılmış iki insan ama şuradaki kişi hala bakın gözyaşı akıyor. Bu kişi sizi üzecek. Bilginiz olsun sevgili arkadaşım. Haydi bakalım sevgili akrebim. Bugünlük de sana olan yorumum bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.